Kendi ördüğüm şeyleri kombinliyorum. Gün 5. Şöyle bir şort eteğim var. Üzerimde de kalpli bir crop'um var. Yine arkası açık. Yine biraz kolaya kaçıldı. Sadece önü örülüp direkt giy ve yallah. Bugünkü kombini çok sevmedim. Çünkü pembe, pembe, pembe. Üzerimdeki bu kalpli, kalp desenli büstiyerin YouTube kanalımda videosu var nasıl yapıldı. Ama şu geçiş izlerini görüyor musunuz? Bunların gözükmez şekilde böyle gizlenerek nasıl yapıldığını yeni öğrendiğim için tekrar videosunu çekmek istiyorum. Bir de etek biraz bana dar gelmiş. Yıllar önce aldığım için hafif buradan bir yağlarım fırtlamış. Önemli mi? Hiç değil. Böyle de giyiniyorum ben. Bana ne? Giymeyeceğim ama eğer giyersem böyle suluğumu alırım. Bak çocuk suluğu Carrefour'dan aldım. Bir bakın çok iyi. Gider böyle manyak gibi Crocs giyerim. Umurumda olmaz biliyor musunuz? Ters köşe yapar bunları giyerim. Ama giymeyeceğim şu an.